Kadı El Fazıl, Beratoğlu Mazhar'ın davasında o günün mahkemesi seni bilirkişi olarak fikirlerine başvurmuş. Sen Mazhar'ın suçlu olduğu kanaatini yazılı bir şekilde kadılığa bildirmişsin.
Buyurduğunuz gibi Kadı Efendi. Aksine inansam da elimizdeki delillere ve muhasebe kayıtlarına göre hareket ettim.
Zeynep Hatun vazifeni eksik yaptığını iddia ediyor.
Kendisi sözüne güvenilir, hürmete layık bir hanımefendidir. Katiyen onu incitmek istemem. Lakin o günün şeraitinde eldeki delillere göre hüküm vermekten başka bir çarem yoktu. Ayrıca vazifemi bilerek kötüye kullansam bu işten bir çıkar sağlamam beklenir. Oysa bendeniz bu hadisenin üzüntüsüyle Musul'daki tüm vazifemden ve varlığımdan feragat ederek İskenderiye'ye yerleştim.
Yalnız bunlar tali konular. Ortada olan adalet makamının açık bir şekilde yanıltılması söz konusudur.
Ben kimseyi yanıltmadım. Evrakta ne gördüysem onu kayda geçtim.
Bizler ona kefiliz Kadı Efendi. Kadı Fazıl kemalat sahibi bir zattır.
Ayrıca unutmayın ki kendisi Eyyubi Devleti'nin sultan vekilidir.
Mahkemede bu sıfatların hiçbir önemi yok.
Elbette yok. Onlar hüsnü zanlarını ifade ettiler. Zeynep Hatun, Mazhar'ın başına bu çorabı örenlerden hesap sormayı en az sizin kadar ben de isterim. Lakin bunun usulü bendenizden şikayetçi olmak mıdır? Ondan emin değilim. Fakat yine de hakikatin ortaya çıkmasına vesile olacaksa her türlü mihnet kabulüm.
Başka bir diyeceğin var mı Kadı Fazıl?
Bu dava benim de davam. İmkan ve zaman tanınırsa vaktiyle yapmaya fırsat bulamadığım şeyi yapıp Mazhar'ın başına bu işleri açan tertibin arkasında kimler olduğunu ortaya çıkartmak isterim.
Vaktiyle aksine bir delil bulamadığın için böyle hükmettiğini sen söyledin. Ne bileyim şimdi bulduğun delilleri karartmayacağını?
Katibiniz bana attığım her adımda refakat edebilir Kadı Efendi.
Davacı olarak siz ne düşünüyorsunuz bu teklif hakkında?
Eğer dediğini yapabilecekse
Müdahalemi mazur görün Kadı Efendi. Lakin bundan önce yapılması gereken eski kadı defterlerinin açılması ve incelenmesidir.
Bu dedikleriniz zaten yapılacak.
Kadı Fazıl'ın teklifi orada bir kasıt görülmediği takdirde değerlendirilir. Sence de öyle değil mi Zeynep kızım?
Emir Kaymaz haklı, usule uygun olsun.
Öyle olsun. Ben işin hızla çözülmesi için söylemiştim Kadı Efendi.
Dava dönemine ait eski kadı defterlerinin incelenmesine, bu süreç zarfında Kadı Fazıl'ın zindanda kalmaya devam etmesine karar verilmiştir.
Olacak iş değil. Geçmiş olsun Kadı Fazıl. Bu dava iyice çetrefilli bir hal aldı.
Yakında çözülecek inşallah.
İnşallah.
Karategin sultana haber vermek için Şam'a yola çıktı. Yakında herkes anlayacak sahipsiz olmadığını.
Sakın ha sana muarız olduğumu düşünme Kadı Fazıl. Her şey adaletin yerini bulması için
Eyvallah. Hakikat er ya da geç ortaya çıkacak.
çıkacak.